Göt beni görmüyorsun buradan. Cengiz'i nasıl görüyorsun ya? <laughs> Allah Allah. Hani onu insandan sayması da bir enteresan. Araba camı parmak kırar mı? Sizce kırar mı? Araba camı parmak kırmaz abi bence.
Bugün bir araba camı insanın parmağını kırabilir mi kıramaz mı onu test edeceğim. Ah, sıkıyor sıkıyor, kırar mı o?
Sıkıyor sıkıyor kırar bu.
Bir baba olarak en merak ettiğim sorulardan biri şu. Ali ya da Zeynep diyelim arka koltukta oturuyorlar. Parmaklarını burada tutarken öbürü de geldi camı şöyle kapattı. Ve bu parmak arada kaldı. Ne olur? Kırılır mı?
Benim bildiğim yeni arabalarda herhangi bir sıkışma ters kuvvet olduğu zaman bir boşluyor değil mi?
Kopar mı? Gerçekten korkuyorum, bu sorunun cevabını öğrenmek istiyorum. 2009 yılından itibaren Amerika'da bir kural, bir kanun gelmiş ve bu camlar yukarıda bir şeye sıkıştığında geri inmesi söyleniyormuş. Ama Avrupa'da ve Türkiye'de böyle bir kanun henüz yok. O yüzden biz öncelikle bu araçlarda, yeni araçlarda özellikle bu tür bir koruma sistemi var mı yok mu onu göreceğiz.
Kanun olarak var.
Yani şu olay şu. Yok, ah ah.
<laughs>
Bayağı acıtıyor. Biz bunu önce parmağa benzeyen meyve sebzeyle bir deneyelim. Sonra farklı yaratıcı şeylerimiz de olabilir.
Abi kaç günde bir duşa giriyorsun? Yaz kış ayırt ederek yani. Ben haftanın herhalde yalan olmasın 5 günü falan yıkanıyorum, 6 günü. Her gün yıkanmaya çalışıyorum. Bazen işim oluyor, bir şey oluyor, siklemiyorum amına koyayım. Bir gün yıkanmıyorum da. Ama haftanın minimum 5 diyeyim hadi. Yazın genelde her gün, kışın da 2 gün falan yıkanmadığım oluyor. Eğer böyle hani terleyecek, koşturacak bir iş yapmadıysam.
Öncelikle havuçla başlayalım. Ne dersin Kamil?
Herif bana ıy dedi amına koyayım.
Havuç olur. Sert bir madde.
Sert bir madde
Ya her gün yıkanım bu arada yani. Ben üniversite hayatımda eskiden her gün yıkanıyordum. Sonra yalnız yaşamaya başladıktan sonra böyle hani uyanıyorum mesela öğlen 5'te bilgisayarın başına geçiyorum. Takılıyorum, makılıyorum. Bütün gün oyun oynamışım, temizim. Deodorantım var, parfümüm var bilmem ne. Yatıyorum, kalkıyorum. Sonra duş alıyorum mesela. Kendisi haftada bir yıkanıyor. Yani ne kadar yıkanıyorsun ki yarram yesin ama.
havuç. Şimdi havucu bakalım kıracak mı? Ucundan hani... Aa, geri mi geldi bu?
Öyle mi?
Evet.
Ama ucu gider onun.
Sünnet gibi oldu Seko. Daha kalın tarafını koyayım.
Havuca bunu yapan bize neler yapar?
Bize neler eder
Saç için zararlı her gün yıkanmak. Bence her gün şampuanlamak zararlı olabilir. Kendi yorumum bu, bilmiyorum. Ben her gün şampuan yapmıyorum.
ya Kamil? Vurduruyorum.
Salata yap bize.
Yapamıyorum, çok kısa kaldı bu. Bu küçüldü, bunu biraz neyse. Oğlum geri geliyor lan. Evet.
Çünkü gücü uyguladı değil mi şu an? Eskiden kırıyordu zaten. Hissetmiyor bile orada havucun olup olmadığını.
Bak aslında yöntem şu. Kıracağım ben aynı şekilde, bak şimdi. Yavaş yavaş yaparsan sıkıntı yok. Ama
Parmağı yaptığın gibi.
evet aynen, çok akıllıca bir şey yapıp Serkan'ın parmağında denedik bunu. Az kalsın Serkan'ın parmak kırılıyordu. Başka bir camda başka bir şey deneyeceğim. Serkan Arca, Serkan Arca, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Çocuğum şu an Seko ve arka
Ya ben de diyorum neler dönüyor.
koltuktayım. Salatalık hazır. Hadi bakalım. Geldi işte bak. Tek parçada yapmadı ama şöyle. Abi insan kendini kötü hissediyor kanka. Tam da ucundan kırılıyor. Sanki parmağımın ucu kopmuş gibi hissediyorum.
Aynen.
Nasıl çektin muzu Seko? Abi sırrını anladık.
Bir daha isteriz.
Bir daha mı?
Bir daha ama böyle sağlam. Hiç
Uf, muz çok seviyorum ya.
durma abi.
Durmayınca olmuyor oğlum. Durmayınca geri gidiyor.
Biraz da sararacak, şey olacak, kararacak.
Allah, muz düştü. Güzelmiş. Şimdi muzu salatalığı parçalamak kolay değil mi Seko? Bence iyice parmağa benzeyen bir şeyler yapmamız lazım.
Parmaya benzeyen mi?
Tabii parmaya benzeyen. Buffon'un takımı. Buffon'un takımını sıkıştıralım buraya Kamil istersen.
Ya futbolcu olduğu için güldüm ya, bilmiyorum.
Parmağa benzeyen bir şeyler yap.
Futbolcu muydu?
Benzeyen. Buffon'un takımı. Buffon'un takımını sıkıştıralım buraya Kamil istersen.
Kaleciymiş.
Parmağa benzeyen bir şeyler yapacağız. Şimdi sosisli, salatalıklı, muzlu falan, hani bunlar bana bir fikir verdi ama ben asıl olarak gerçekten parmak sıkışırsa kapıya ya da işte cama ne olur onu görmek istiyorum. O yüzden benim parmağıma en yakın şeyi yapacağım. Parmağımın kalıbını çıkartacağım. İçini de çeşitli türlerde jelatinle dolduracağım. Böylece bir et kıvamında bir şey çıkacak. 6-7 tane yapacağım bundan. Onların içine de farklı böyle iskeletimsi şeyler koyacağım. Bunların da nedenini, neden onu koyduğumu anlatacağım size. Kalıp için ilk önce alginat tozu gerekiyor. Şimdi 20 miligrama 9 miligram koyuyoruz. Yani o ölçüde koyuyoruz daha doğrusu.
Rengi arkadaşlar pembe bunun ama hazır olduğunu açık pembeye dönüştükçe anlayacağız. Zaten ondan sonra da beyaza dönüşüyor. Böyle mentollü bir kokusu var. Evet, açılıyor rengi. Hemen dökmemiz lazım. Çok çabuk çünkü arkadaşlar şey oluyor. Kuruyor. Sok parmağı.
<laughs> Dayı ne uğraşıyorsun? Kırılırsa kırılır işte yazmış bir amına koyayım ya.
Bekliyoruz. Bak resmen rengi tamamen değişti. Açıldıkça o kuruyor demek.
Rengi süt gibi de oldu.
Oldu. Bak. Görüyor musun?
Çok hızlı kuruyor abi.
Aşırı. Yani 1-2 dakika içinde kalıbı alabiliyorsunuz. Linkini koyayım lan bunun, bu çok güzel bir şeymiş. Aşağı linkini koyacağım. Jelatinini de koyarım. Belki parmak şey yaparsınız. El ele tutuşup tasa koyuyorlar. Tasın içinde el ele tutuşuyorlar. Sonra onu alçı koyuyorlar içine. Fıstık gibi bir şey oluyor.
Ben de bu insanlar bu kadar nasıl bekliyorlar falan diyordum.
Yok lan baksana oldu bitti gitti. Çekiyorum. Al sana parmak. Kamil kullanmak ister misin?
Güzel gözüküyor.
Bundan 6-7 tane daha yapacağız. Parmak kalıbını aldık ya. İlk kalıbımızla böyle şeffaf, yenebilir jelatinle bir parmak oluşturacağız ve onun sağlamlığını deneyeceğiz. 100 mililitre sıcak suya 10 gram jelatin koydum gibi düşünün. Sonra karıştırdık. Berrak hale getirdik. Bu arada suyun tabii ki sıcak olması gerekiyor. Onu unutmayalım. Şimdi bunu doldurdum ben. Kurumaya bırakacağım. Sonra ilk denememizi yapacağız. Şimdi arkadaşlar yaptım. Buzlukta yaklaşık 1-2 saat beklettim ve içinde hiçbir şey olmayan bildiğimiz jelatinle yaptığımızın kalıbını şimdi çıkartacağım. Bunu bir keselim. Korkuyorum da yanlış bir yerini keseceğim. Parmağımı da keseceğim diye. Aha, ikiye bölündü parmak Seko. Şöyle bir parmak. Nasıl? Birazı burada kalmış ya. Şöyle bir parmak. Bu güzel yapamadığımız şeydi bu arada. Yani içinde tırtıklar olduğu için büyük ihtimalle çıkmadı dışına. Tekrar deneyeceğim. Gördünüz arkadaşlar, bakın parmağımın aynısı.
Ha, siktir git lan. <laughs>
Gördünüz mü? Şimdi bu
Ama bayağı aynı olmuş ya. <laughs> Bir tırnak düşmüş ama.
parmağımı kedilerime vereceğim. Ne yapayım, kullanılmıyor. Duman al. Al. Oğlum jelatin lan, sığır jelatini. Neyse sen bilirsin. Yavrulara verelim. Duman tekrar doğurdu. Gel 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 Allah'ım, bu ne ya?
Oy ne güzel lan.
Serkan bu ne oğlum? Böyle bir şey olur mu ya? Üçünü birden şöyle koyayım mı? Bak. Bir gri. İki siyah. Üç sarı.
Alın bakayım parmağımı.
Ulan bazen diyorum harbiden ha Şimo'yu keşke kısırlaştırmasaydım da birkaç yavru alaydık ya.
Kim yiyecek? Yiyecek mi? Yiyecek mi parmağımı? Al ye. Sen ye. Ha? Yemeyecek misiniz lan? Parmak bu. Mis gibi. Gel. Gel bakayım. Belki yersin. Ye, parmağımı ye. Ya şu acayip bir şey. Gel yavrularının yanına. Sen yesene ya. Sen ye bari. O kadar parmağını da vermedin demezsin. Lezzetli değil demek ki. Neyse. Doğru bir tane çıkartalım. Şuraya koyuyorum.
<laughs> Ya Salah abi yemiyor işte ya.
İsterseniz yersiniz, tamam mı? Şu üçüne bak ya. Şöyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu?
Kuş kokuyordur onlar, kuş. Aa bak bu güzel olmuş.
En düşük jelatin miktarlı parmağı aldık ya. İnsan iyice kendini kötü hissetmeye başlıyor. Çünkü parmağımın aynısı. Yani olacak iş değil. Şimdi bunu böyle koydum. Kapatmaya başlıyorum. Bir kere de kapatacağım. Bakalım olacak. Aha. Bana döndü Seko. Kanka parmağımın ucu burada kaldı ya. Bu şey bile yapmadı. Geri bile dönmedi. Aşırı yumuşaklıktan mı? Şu arkasını yapayım. Orası biraz daha sert.
Mantık olarak şu an sadece et ve deri değil mi?
Abi o patlar, o yarılır o ya.
Evet. Yok abi.
O jöle kıvamı o ya.
Yani şu bildiğin aslında et parçası. Ama aşırı yumuşak olduğu için büyük ihtimalle işe yaramadı.
<laughs> Attı direkt.
Peki bunun içinde insan kemiğine doğada bulabileceğimiz en yakın maddeyi koyarsak ne olur? Onun için mezarlığa gitmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bizim ev ormanın içinde ama çam ormanının içinde.
Oy yer.
Meşe ağacı bulmak zor. Meşe ağacı insan vücuduna en yakın sertlikte, daha doğrusu insan kemiğine en yakın sertlikteki ağaç. Bir mezarlık var, küçük bir köy mezarlığı var. Burada her yer meşe görüyorsunuz. Şu bakın meşe ağacının yapraklarından ayırt edebilirsiniz durumu. Şimdi bulalım, çok da rahatsız etmeden gidelim. Bunlar hep bak, hep şunlar meşe dalı. Bunlardan işte bak. Şu işimizi görecek. Şu görür işimizi. Evet, meşe ağacı burada. Parmak gibi de duruyor Seko. Görüyor musun bak. Şimdi önce kanka mezarlıktan aldık ya, cana gelmesin.
Yani işte o zaman sıkıntı.
Kamil'i tutamayız ha.
Evet. Allah'tan yanımızda şey var. Ne diyordun sen? <laughs> Çöl tilkisi mi?
Tabii tabii çöl tilkisi. Kamil askere gidiyor arkadaşlar. Desert Rose, Desert Eagle. En dibine kadar gitti ama bunu böyle sabit tutmak için bir şeyler yapmamız lazım. Bu böyle kayıyor. Bant.
Meşe dalını içine koyduk. İnsan kemiğine en yakın sertlikteki doğada rahat rahat bulabileceğimiz şeylerden biri. Peki
Yalnız bayağı uğraşmışlar <laughs> yani bir parmak sıkıştıracağım diye ya. Harbi ben kendi parmağımı sokardım ya ama içerik oğlum şimdi. İçinde bir sürü şey var. Kedi var. İşte bunların hazırlanışı var. İşte mezarlık var. Öyle düşüneceksin.
deriyi parçalıyor. Peki meşeyi kırabilir mi? Önce bir sert yapayım. Oo bak Seko. Geri geliyor. Deriye bayağı zarar veriyor. Fakat şimdi kırabilecek mi acaba? Kıramadı Seko. Dışarıda. Gel bak. Yakın olarak gösterebilirim. Kemiği kırmaması için dışarıya atıyor cam kendini. En azından meşede öyle oldu.
Tabii şu an deri yok oldu.
Arabanın ağzına sıçıldı o kısmın.
Tabii canım, kemik kaldı geriye sadece. Hoş bir şey değil. Şimdi başka, daha başka bir şey.
<laughs> Atış çok iyi.
Gerçek kemik ne yapar acaba ya? Şimdi daha da tatmin olmazsak diye bir pirzolayı, kemiğini, sonuçta memeli hayvan kemiği insana çok yakın. Sekom şunu tutsana, vuracağım bir tane çünkü. Satır gibi kullanacağım bıçağımı. Çok seviyorum bıçağımı bu arada. Kemik memik dinlemiyor ha. Tam oturdu bu. Donsun biraz bu. İnsan kemiği gibi değil ama kuzu kemiği de kemik sonuçta. Memeli kemiği insan kemiğine yakın bir durumu var. Bunun içinde bir pirzola kemiği var. Her tarafım jelatin oldu. Geliyor. Geri döndü. Deriyi mahvetti. Peki geri dönemezse ne olacak? Bak aynı şey burada da oldu. Çok ince olduğu için arkadaşlar denersek. Seko.
Oh.
İçim bir garip oldu. Bu hangi parmak? İşaret getirdim bak. Durum bundan ibaret. Bunu nasıl içine sokacağız ben onu düşünüyorum şu an. Yine tele bağlayalım. Telle bandıralım. Parmağa göre doğru şekilde sokmak gerekiyor ki parmağın kıvrımına göre. Baktım şu doğrultuda olması gerekiyor. Dönüyor ama bu. Allah kahretmesin, içine düştü Seko. Nasıl alacağız onu?
Seko!
Hı, ameliyat ya, ameliyat. İnsan kemiği bu sefer. Yani insan el kemiği modeliyle yapacağız. Diyelim manit koltuğunda gidiyoruz. Manit dışarı parmağını çıkarmış. Sen dün çıkardın ya.
Ben senin manita mıyım?
Estağfurullah. Birbirimizin manitasıyız Seko. Şimdi sen de şey yapma, bir anda unutuyorsun. Olur ya. Camı kapatayım diyorsun. Kanka yukarıya doğru esnetiyor. Şimdi sıkıştırma zamanı.
Manitanın derisi düştü arkadaşlar. Kanka gitti. Parmak gitti. Kopmadı. Eklem yerinden. Bunu merak ediyorum. Bu çünkü bildiğiniz
<laughs> Daha ne deniyor şu anda?
arasındaki farkı size göstereceğim.
Heh, tamam.
Basit bir daha sert olacak.
Heh. Dedim ulan buna ne zaman geçecek? Geçecek mi?
Şimdi balistik jelatin koyuyoruz. Bunun yapısı daha farklı. Daha sert olacak. Tahmin ediyorum. Balistik jelatin arkadaşlar hedef poligonlarında kullanılıyor.
Kopmaz oğlum zaten.
Yani çok basit bir mantığı var.
Ben bundan işte bu balistik jelatinle birebir gerçek insan bu şekilde bir şey yaptırmak istiyorum. Böyle 1.85 boyunda. Böyle ağız burun girmem lazım. Bu Cengiz çok sert. Giremiyorum. Bunu böyle yapacaksın abiciğim. Giydireceksin bunu. Derlen niye abi? Dövmek için tekme, tokat, kafa ne varsa vuracaksın.
Şöyle ateş ediyorsunuz, mermi
Kaç para acaba?
içinde kalıyor. Özel bir jelatin, sentetik jelatin. Daha sonra kemiklisini de yapacağım bunun. Farkını
Yok boks torbası falan değil, öyle değil oğlum. Hatta bunların damileri de satılıyor böyle antrenman için. Onlar daha elastik böyle yumuşak. Ben Cengiz'e bir koyuyorum elim kırılıyor oğlum. Taştan yapmışlar.
göreceksiniz. Şimdi balistik jelatinle normal jelatin arasındaki farkı size göstereceğim. Bakın. Görüyor musunuz? Oynar başlıklı hale geldi normal jelatin ve her an kopabilir ki kopacak bak. Ne kadar zayıf. Balistik jelatin öyle değil ama bak. Seko. Bunlar çöp değil bu arada. Böcekleri atıyorum arkadaşlar. Et, jelatin. Bayağı bildiğiniz sığır jelatini. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi kemiksiz bir şekilde balistik jelatini deneyelim. Bu arada Amerika'dan geldi bu. Türkiye'de yok balistik jelatin tozu. Normal jelatin var.
Abi yok bu da tam olmamış ya bence.
Oo. Onu bile yedi Seko. Görüyor musun? Oğlum hala bak orada duruyor. Balistik malistik dinlemiyor. Seko. Ya hiç taş gibi duruyor bu arada balistik jelatin hala. Kemikliyi getireceğim. Çok yak.
Ne yedi lan?
Kemikli versiyon balistik jelatin.
Ha başka bir şey yiyormuş.
Şuraya bir bantla sabitleyeyim.
Ekmek yiyormuş.
En merak ettiğim bu, biliyor musunuz? Bunu gerçekten merak ediyorum. Dolaba. Kemikli balistik jelatin. Döndürüyorum
<laughs> Araba çıtır hasarlı oldu şu an.
Seko, kime gelirse. Tamam mı?
Motor iptal.
Vallahi sana geldi. Bütün oklar Kamil Seko'mu gösteriyor. Yok gerçekten iyi koruyor. Yani bu şeyde iyi koruyor. Kendi kendine geri atıyor ya. Peki bunda?
Oo Seko bayağı yamuldu. İçeri düştü hep şeyler. En son durum bu. Eğer eklem yerine gelirse arkadaşlar gerçekten ayın görardığı zaman
Evet. Araba kısmı parmağım kırılmadı. Ezilme oluştu. Sadece bir hafta iyileşti. Bir ay eski haline geldi. Abi yalnız deney yanlış olmuş. Aracın tam butonuna sürekli bir kere basınca çalışıyor. Senin dediğin o güvenlik bir kere bastı onu söylemiş de yanlış deniyorsun hocam, tuşuna tık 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 basarsan tabii ki sonuna kadar kapanır. Ama zaten onu kendi fark etmedi mi ya? Neyse. Evet. Şimdi ben şu videoyu bir kere merak ediyordum. Onu bir açacağım. Dur bakayım. Ulan bütün videoları izlemiş miyiz dün ya? Oyuncuların ilk ve son dizi sahnelerine tepki. Bizim bildiğimiz ünlülerin ilk dizileri mi? İlk projeleri mi?
İzlemiyorum.
Peki çok büyük hayranı olduğun bir Türk oyuncu var mı? Veya en hayran olduğun kişi kim?
En hayran olduğunuz Türk oyuncu.